Merhabalar dostlar. 8 Ekim 2024 arkadaşlar. Karanlık Odada 18 ile 18.05 arasında olan durumlara hemen şöyle bakalım. Hangi hisseler yukarı çıktı, hangi hisseler aşağı çıktı? Bugün arkadaşlar zıplayan ve çamura yatan hisselerimiz yok. Onu söyleyelim. Ufak ufak giden, ufak ufak düşen hisseler var. Şimdi baktığımız zaman Arsan arkadaşlar karanlık odada yani 18.05'te en karlı çıkan hisse olarak karşıma çıkıyor. Karanlık odada ile çıkış arasında %1.40'lık bir artış, yani zıplamış arkadaşlar diyebileceğimiz kısmen bir hisse. Suven 1.33, Yaprak 1.33, Odaş 1.18, DZGO 1.17, Dengede 1.10, Bossa 1.07, Destek'te 1 olarak arkadaşlar %1 üzerinde gerçekleşen artışlar olan hisseler. En çok düşenler Euro Holding, AVGYO, Euro Holding 1.61 arkadaşlar. AVGYO 1,29 düşüş, Angen 1,23, Seyitler Kimya 1,12, ICBCT eksi 1,06, Trabzonspor eksi 1,06 olarak karşımıza çıktı gözüküyor. Diğerlerini arkadaşlar şöyle yavaş yavaş aşağı indiriyorum. Buradan kendiniz de bakarsınız hangi hisseler değildir. Videoları durdur durdur bakarsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nokta dahi yorum yaparsanız çok memnun olurum. İyi akşamlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.